Dostlar merhaba. Size Facebook hesabına, bizden satın almış olduğunuz Facebook hesabına nasıl sorunsuz giriş yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle yapmanız gereken şey modeminizi aç kapat yapmak. Yani şu an modeminizin arkasında bulunan tuşla modeminizi kapatın ve açın. Reset atmayın modeme. Sadece aç kapat yaparak IP adresini değiştirmek için yapıyoruz bu işlemi. IP adresinizi değiştirdiniz. Kesinlikle VPN kullanmayın. VPN'in IP'leri çok fazla kişi kullandığı için VPN IP'lerini çöp oluyor genelde. Hesap kilitlenir. Kendi IP'nizi kullanın kesinlikle. Hesaba şu şekilde giriyoruz. Google Chrome'unuzu açın. Buradan kullanıcı oluşturacağız bir tane. Kendimize sıfır Google Chrome oluşturacağız. Bunun adını da size tavsiyem hesabın ID şifresi yapmanız ki hangi Chrome'un ne olduğunu bilesiniz. Buradan girdiğiniz zaman buradan kişi ekle diyorsunuz. Ad kısmına işte hesabın bilgilerini yazıyorsunuz ki bu hesabı karıştırmayın diye, şifresini her zaman görmek adına. Buradan sıfır tarayıcı oluşacak, önünüze çıkacak. Buradan facebook.com'a giriyorsunuz sıfır tarayıcıdan. IP adresinizi değiştirin. Her hesap için mutlaka IP adresinizi değiştirin. Bu kısım çok önemli. Buraya girdikten sonra şöyle bir giriş yapa bir basın. Biraz tarayıcıyı çerezleyin. Direkt hesaba girmeyin. Şöyle biraz ilk yavaş, yani ilk başta yeni sıfır çerez olduğu için biraz yavaş hareket edebilir bu kısımlarda. İnternet hızınıza göre değişir. Rastgele buraya random yazdım. Biraz tarayıcı çerezlenmesi açısından. Şimdi buradan hesabımıza giriyoruz. Bakın buradan sonunda işaretler var. Bunu dikkatlice kopyalayın. Boşluklu kopyalamayın. Bu şekilde hesaba giriyoruz. Arkadaşlar hesabın şurada linkleri olur. Buradan hesaba girmeden kontrol edebilirsiniz. Ama bunu kontrol etmek için kontrol edeceğiniz tarayıcıda Facebook hesabı açık olması gerekiyor. Yani Facebook hesabı olmayan bir tarayıcıda buna girerseniz hata verir. Yani sayfa açılmaz. Bu şekilde hesaba sorunsuz şekilde girebilirsiniz arkadaşlar.